Değerli izleyenler, bugün günlerden on dokuz Şubat Cumartesi. Ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. İlkbaharın habercisi olarak kabul edilen ilk cemre havaya düştü. İlkbaharın habercisi olarak kabul edilen ilk cemre havaya düştü. Havaların ısınması ve soğuk günlerin sona ereceğine inanılan cemre düşmeye başladı. Birer hafta arayla havaya, suya ve toprağa düşen ateş kor anlamına gelen cemre, ilkbaharın habercisi olarak kabul ediliyor. Cemrenin birer hafta aralıkla önce havaya, sonra suya ve son olarak toprağa düştüğüne inanılıyor. Üç tane olarak kabul edilen cemrenin ilkinin bugün düştüğü savunulurken, ikincisinin ise yirmi altı yirmi yedi Şubat'ta suya, üçüncüsünün de beş altı Mart tarihlerinde toprağa düşmesi bekleniyor. Ünlü şarkıcı Tarkan'ın yeni şarkısı siyasilerin sosyal medya paylaşımlarında yerini aldı. Ünlü şarkıcı Tarkan'ın uzunca bir aradan sonra çıkardığı Geçecek isimli şarkısı kısa zamanda milyonlara ulaştı.
Geçecek geçecek elbet bu da geçecek, gör bak.
Tarkan'ın yeni şarkısı siyasilerin de sosyal medya paylaşımlarında yer aldı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve pek çok muhalefet partili milletvekilleri şarkıyı sosyal medya hesaplarından paylaşırken şarkının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için yazıldığı iddiaları ise sosyal medyada değişik tepkilere neden oldu. Bazı AK Parti ve M H P'liler ise şarkıya büyük tepki gösterdi. Gelen tepkiler üzerine ünlü şarkıcı Tarkan'dan açıklama geldi. Tarkan açıklamasında, belki bu şarkı bizleri biraz olsun teselli eder, bize moral verir, umut olur diye düşündüm diyerek gelen eleştirilere cevap verdi. Ardından İYİ Parti'nin Nevşehir Avanos İlçe Başkanı Gökçen Aker'in M H P'nin salı günü yapacağı grup toplantısında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin ne konuşacağının fragmanını Bahçeli'nin taklidini yaparak paylaştığı bu video ise gündeme bomba gibi düştü.
Sözde şarkıcı çıkmış, kendi kafasına göre bir şarkı uydurmuştur. Adına da ülkemize de yakışmamaktadır. Onu kimlerin finanse ettiği araştırılmalıdır. Geçecek geçecek derken neyi kastetmektedir? Türkçeyi katletmiştir.
Bu kaçıncı darbe derken okyanus ötesiyle olan ilişkisini mi dile getirmektedir? Bugüne kadar kimlerle şıkıdım şıkıdım oynamıştır, araştırılmalıdır. Az kaldı derken neyi kastetmektedir? Seçimi kastediyorsa eğer boşuna heveslenmesin, varsın yoluna gitsin. Seçim gününde iki bin yirmi üçte yapılacaktır. Çiçekten günler çok yakın derken bu günler diken midir? Tarkan'ın bugüne kadar kaç kuzusu vardır araştırılmalıdır. Tarkan artık bu millet için bir beka meselesidir. Türk genci ona gereken cezayı verecek, boyunun ölçüsünü alacaktır. Asla onun şarkılarını dinlemeyecek ve asla onunla şıkıdım şıkıdım oynamayacaktır.
Konya'dan Kapadokya'ya geziye gelen tur otobüsünün buzlanma nedeniyle devrilmesi sonucu beş kişi hayatını kaybetti, yirmi altı kişi ise yaralandı.
Acı haber sabah saatlerinde Konya'dan geldi. Bir tur otobüsünün aşırı buzlanma nedeniyle kayması sonucu yaşanan kazada beş yolcu yaşamını yitirdi. yirmi altı yolcu da yaralanarak hastanelere kaldırıldı. İzmir'den Kapadokya'ya gezi için gidenleri taşıyan tur otobüsü saat sekiz buçuk sıralarında Konya-Aksaray Karayolu'nun kırk yedinci kilometresinde tipi ve buzlanma nedeniyle kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Ekipler hemen kaza yerine ulaştı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, polis, jandarma, AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kaza yerine ulaşan itfaiye ve AFAD ekipleri kurtarma çalışmalarına başlarken sağlık ekipleri de yaralılara ilk müdahaleyi yaptı. Jandarma geniş güvenlik tedbirleri alarak karayolunu trafiğe kapattı. Otobüste ikisi şoför toplam kırk yedi kişinin bulunduğu, beş kişinin hayatını kaybettiği, ikisi ağır, kırk iki kişinin de yaralandığı belirtildi. Yaralılar ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı.
Elektrik fiyatlarına gelen yüksek zamların ardından çözüm arayan vatandaşların bir bölümü çareyi güneş enerjisi ile çalışan güneş panellerinde buldu. Elektrikte ikinci kademe tüketime sene başından bu yana gelen yüzde yirmi yedi oranında zam, elektrik faturası artan vatandaşları ve iş yerlerini kendi enerjisini üretmeye sevk etti. Elektrik fiyatlarına gelen yüksek zamların ardından çözüm arayan vatandaşların bir bölümü çareyi güneş enerjisiyle çalışan güneş panellerinde buldu. Cumhurbaşkanı'nın kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamalarda faturalarda indirimlerin olacağı yer almıştı. Ancak vatandaşları tahmin etmeyen indirimler ve ekonomik şartlar vatandaşları güneş panellerine yöneltti. Çevresel olarak da temiz olan güneş enerjisi için kurulan paneller ile vatandaşlar güneşi ev ve iş yerlerinde kullanılabilir enerjiye çevirip tasarruf sağlayabiliyor.
Konuyla alakalı sektör temsilcilerinden gelen açıklamada faturalarda beklenenden yüksek oranda gelen zamın yenilenebilir enerjiye olan talebi dört ila beş kat yükselttiği belirtildi. Amasya-Samsun Karayolu'nda meydana gelen feci kazada tünel girişine çarpan otomobildeki anne ve oğlu hayatını kaybetti.
Amasya-Samsun Karayolu'nda meydana gelen feci kazada tünel girişine çarpan otomobildeki anne ve oğlu hayatını kaybetti. Çarpma anı çevredeki güvenlik kamerasına yansıdı. Amasya'da saat yedi buçuk sıralarında Samsun Karayolu Şehzadeler Tüneli girişinden Ordu yönüne giden Uğur Başar yönetimindeki otomobil sürücüsünün direksiyon kontrolünü yitirmesi sonucu tünel girişinde beton duvara çarptı. İhbar üzerine kaza yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Gelen sağlık ekibi araçtaki Eymen Melih Başar'ın yaşamını yitirdiğini tespit etti. Yaralanan Saliha Tokbaşar ile eşi Uğur Başar ve bir yaşındaki oğlu ise ilk müdahalelerin ardından ambulanslarla devlet hastanesine kaldırıldı. Saliha Tokbaşar da doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamadı. Baba ve oğlunun tedavilerinin sürdüğü bildirildi.
Pahalılıkta herkes gözünü zincir marketlere çevirdi ancak asıl denetim isteyen yerler mahalle bakkalları.
Pahalılıkta herkes gözünü zincir marketlere çevirdi. Ancak asıl denetim isteyen yer mahalle bakkalları. Buralara sivil ekip gönderilip denetlenmeli. Bilindiği üzere geçtiğimiz yıl Ekim ayında başlayan pahalılık yeni yıl ile tavan yaptı. Bazı ürünler dört aylık bu süreçte yüzde üç yüzlere kadar zam gördü. Hükümetin bu pahalılık karşısında uyguladığı formüller ise devam ediyor. Son formül Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından gıda ürünlerinde K D V yüzde sekizden yüzde bire çekilerek yürürlüğe alındı. Bu sıcak gelişme üzerine ülke genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de özellikle market zincirlerine denetimler başladı. Ancak unutulan bir şey vardı. Zincir marketlere dalan ekipler mahalle bakkallarını unuttu. Bakkallara sıkı denetim şart. Bazı mahalle bakkallarında fiyatlar halen aynı. Fiyat etiketlerine değişen bir şey yok. Mahalleliler bunun da önüne geçmek için ekipleri acilen mahalle bakkallarına beklediklerini ifade ediyor. Sıkı bir denetimin bakkallara şart olduğunu söyleyen mahalleli, sürekli göz önünde olan ve her fırsatta denetimlere takılan zincir marketlerden fırsat bilip mahalle bakkallarına ne zaman denetim yapılacak merakla bekliyoruz. Asıl fırsatçılık bu olsa gerek. Fiyatlar karman çorman diyor. Soruyoruz. İndirime gitmeyen ve bu durum karşısında ağırdan alarak fırsatçılık yapan o mahalle bakkalları kim? Bakkallar odası bu duruma neden el atmıyor? Aynı ürün zincir market ile bakkallarda farklı mı? Bunun denetimi nasıl yapılacak? Ekipler denetimlerini göstermelik mi yapıyor? Şimdiye kadar fırsatçılıktan ceza yazılan esnaf oldu mu? Oldu ise o esnaflar neden açıklanmıyor? Yetkililer o esnafların isim listesini yayınlayacak mı?
Kocaeli'nde dere yatağında erkek cesedi bulundu.
Kocaeli güne sarsıcı bir ölüm haberiyle başladı. Dere yatağında bir erkek cesedi bulundu. R Ç adlı şahsın ölüm nedeni henüz bilinmiyor. Ovacık Mahallesi Başyiğit Caddesi'nde sabah saatlerinde Kiraz ve Çuhane derelerinin kesiştiği noktada su üzerindeki kişiyi görenler yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak ihbarda bulundu. İhbar üzerine bölgeye polis, İtfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sudan çıkarılan cesedin R Ç'ye ait olduğu belirlendi. Sedye üzerine konulan ceset vinçle yola çıkarıldı. Bu sırada çevredeki vatandaşlar ekiplerin çalışmalarını izledi. R Ç'nin kesin ölüm nedeni yapılacak otopsiyle belli olacak.
Nevşehirli genç öğrenci geçirdiği trafik kazasında ağır yaralandı.
Nevşehirli genç öğrenci geçirdiği trafik kazasında ağır yaralandı ve yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor. Kapadokya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde eğitim gören Oğuzhan Atak geçtiğimiz gün Nevşehir-Niğde yolunda geçirmiş olduğu trafik kazasında ağır yaralanmıştı. Nevşehir Devlet Hastanesi yoğun bakım ünitesinde tedavi görmekte olan yirmi bir yaşındaki Oğuzhan Atak yaşam mücadelesi veriyor. Yaşam mücadelesini hastanede veren genç öğrencinin durumu ciddiyetini koruyor. Öte yandan Oğuzhan Atak'ın ailesi, arkadaşları ve sevenlerinin hastanedeki bekleyişi sürüyor.
Nevşehir genelinde etkili olan sis özellikle kale bölgesinde etkili oldu.
Sabah saatlerinde etkili olan sis, Nevşehir Kalesi ve çevresinde oldukça etkili oldu. Nevşehir, cumartesi günü sabahına yoğun bir sis ile başladı. Beklik Mahallesi, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi, Kale bölgesi ve Göre yolunda oldukça etkili olan sis nedeniyle görüş mesafeleri zaman zaman oldukça düştü. Sisle kaplanan Nevşehir Kalesi ve Külliye bölgesi görünmez bir hal aldı. Yetkililer gün içinde yaşanacak sislere karşı sürücüleri daha dikkatli olması konusunda uyarıda bulundu.
Nevşehir Belediyespor yirmi üçüncü hafta kapsamında konuk ettiği rakibi Çatalca Spor'a üç bir mağlup oldu. üçüncü Lig birinci gruptaki temsilcimiz Nevşehir Belediyespor yirmi üçüncü haftada Çatalca Spor ile karşı karşıya geldi. Nevşehir Gazi Stadı'nda oynanan karşılaşmayı Milletvekili Mustafa Açıkgöz, Belediye Başkanı Mehmet Savran, İl Genel Meclis Başkanı Gürbüz Dinç, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İlhan Kaya, Kaymaklı Belediye Başkanı Harun Çekiç, Gençlik Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir, iki kulübün yöneticileri ve bin beş yüz kadar spor sever takip etti. Maçın ilk bölümünde bulduğu önemli pozisyonlarda Nevşehir Belediyespor kaleciyi geçerek gole ulaşamazken konuk takım Çatalca Spor otuz üç ve otuz sekizinci dakikalarda bulduğu gollerle ilk devreyi iki sıfır önde kapadı.
kırk yedinci dakikada Çatalca Spor'un Fevzican Bozkuş ile kullandığı penaltıda Nevşehir Belediyespor kalecisi Ebrar Yiğit Aydın gol izni vermedi. altmış birinci dakikada Fevzican Bozkuş'un golüyle Çatalca Spor deplasmanda skoru üç sıfıra getirdi. altmış beşinci dakikada yaşanan tartışmanın ardından Nevşehir Belediyespor'dan Niyazi Çolak ve Çatalca Spor'dan Yusuf Turhan kırmızı kart gördü. altmış sekizinci dakikada Malik Karaahmet'in golüyle farkı ikiye indiren Nevşehir Belediyespor, kalan dakikalarda neredeyse tek kale oynamasına rağmen golü bulamadı. Rakibine üç bir mağlup olarak kırk bir puanda kalan Nevşehir Belediyespor, zirve yarışında çok ağır bir yara aldı. yirmi üç Şubat Çarşamba günü Artvin Hopaspor ile Nevşehir Gazi Stadı'nda on dokuzuncu hafta erteleme maçını oynayacak olan Nevşehir Belediyespor, yirmi yedi Şubat Pazar günü ise deplasmanda Sancaktepe'nin konuğu olacak. Şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu. Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
yirmi Şubat Pazar, Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir Merkez, en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık yedi. Acıgöl, en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık altı. Avanos, en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık sekiz. Derinkuyu, en düşük sıcaklık eksi dört, en yüksek sıcaklık beş. Gülşehir, en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık sekiz. Hacı Bektaş, en düşük sıcaklık eksi dört, en yüksek sıcaklık altı. Kozaklı, en düşük sıcaklık eksi dört, en yüksek sıcaklık altı. Ürgüp, en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık yedi.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu. Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
on dokuz Şubat Cumartesi, döviz ve altın fiyatları: gram altın alış sekiz yüz otuz beş lira, gram altın satış sekiz yüz otuz sekiz lira, çeyrek altın alış bin üç yüz kırk beş lira, çeyrek altın satış bin üç yüz altmış lira.
Euro alış on beş nokta kırk bir, Euro satış on beş nokta kırk altı, dolar alış on üç nokta altmış üç, dolar satış on üç nokta altmış beş.
Değerli izleyenler, bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki ana haber bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.